altı Mayıs iki bin on beş tarihinde Trafik Haftası'nda Trafikte Haklarım Derneği'ni kurduk. Derneğin kuruluş hikayesi maalesef benim iki bin on iki yılında tek yumurta ikizi kuzenim Gökhan Demir'i e, trafik kazasında kaybetmeme dayanıyor. Aşırı hızlı, hatalı sollama yapan ehliyetsiz biri yüzünden Gökhan'ı kaybettim. Ekim iki bin on iki tarihinde e, Hasköy'de Rahmi Koç Müzesi'nin önünde hiç olmayacak bir yerde bir kaza oldu. Gelişli gidişli bir yoldur orası, sollama yapmanız yasaktır. otuz kilometre hızla gitmeniz gerekiyordur. Kuzenim karşıya geçiyor, ikiziyle parka geliyor su almak için. Yolu yarılıyor, aracı görüyor ama araç hatalı sollama yapıp çarpıp havalandırıp arkadaki aracın üzerine düşüyor. Oradan da yere e, maalesef kaçıyor, bakıyor, iniyor arabadan ve sonrasında kaçıyor. Kuzenim dokuz gün yoğun bakımda kaldı, yaşam mücadelesi verdi. Maalesef kaybetti. Sonrasında ürün yöneticisi olduğum işimden istifa ettim. Ee, Gökhan'ın yani bunu yapan hani yanına kalsın istemedim. Adalet yerini bulsun istedim. Olayı aydınlatacak hiçbir delilin olmadığını öğrendim. Çevrede soruşturma yaptım. İki tane görgü tanığının adil bir yargılama olması için ifadesinin alınmasını sağladık. Ee, çarpan sürücü üç ay boyunca kaçtı. Kaçtığında, yakalandığında yalan beyanda bulundu ki kuzenime çarptığında ehliyeti bile yoktu. Sonra e, kuzenime çarptıktan üç ay sonra ehliyet aldığını öğrendik. İlk duruşmaya çıkmadan önce e, olay yerindeki bir benzin istasyonunda karşılaştık. Ben şok oldum. Dedim ki senin ehliyetin bile yok. Nasıl araç kullanıyorsun? Kendimden geçmişim zaten. Ehliyetini gösterdi bana. Ben de mahkemeye başvurdum. Dedim ki hani gerçek mi değil mi? Sahteyse sahtecilikten işlem yapın. Değilse hani kuzenimi öldürdü, nasıl araç kullanıyor? Hani ehliyetini alın diye. Ehliyetine tedbir konmadı. Sonra iki bin on altı yılında bilinçli taksirden altı yıl sekiz ay bir ceza verildi. Hiçbir pişmanlıkta bulunmadı. Bize başsağlığı dilemedi. Hiç bizden özür dilemedi. Bu arada mahkeme sürecinde biz üç bilirkişi raporu aldık. üç bilirkişi raporunda da bu sürücü asli kusurlu. Kusuru sabit. Yargıtay'ın geçen yıl Ekim ayında kararı kısmen onadığını öğrendik. Cezayı onadı ve onadığı ceza da artık hani son çıkan infaz yasasından dolayı maalesef içeri bir gün bile tutuklu kalmayacak. Yani ben bir gün, bir güne razıydım ya. Gerçekten bir güne razıydım. Hani bir gün bile girmedi. sekiz sene oldu. Bir gün bile tutuklu yargılatamadık. Bir kere kabullenemiyorsunuz. Hiçbir şekilde. Uzun bir süre. Yani ben morgda bile en son kuzenimi gördüğümde hiç yani şeyi hani otopsiye gittiğini biliyorum.
O kadar aklım kabul etmiyor ki şey diyorum, Allah'ım morgda dirilenler oluyor ya, bazen bir mucize oluyor. Mucize olur mu ya? O kadar kabul edemiyorsunuz ki hala morgda bile ben mucize bekliyordum. Ağlamaktan üç kere geçici görme kaybı yaşadım. Saçlarım avuç avuç döküldü. İşimden, çevremden, her şeyden istifa ettim. Hani kuzenime çarpan kişilerin zaten sabıkaları ortada. Birçok kişi bu kişilerden çekiniyordu da. Hani adalet aramaktan bile insanların akrabalarımın arasında çekinenler maalesef oldu çevremde. Hani maddi manevi tek yumurta ikizi. Teyzemin on dört sene sonra çocuğu oldu. Tek yumurta ikiziydi. Hani ikizi başka, anne başka bir yerde dağılmış. Herkes bir yerde. Yani o süreçte hukuki şeylerden anlayan insan zaten hani anlayan biri olsanız da durumunuz çok müsait olmuyor orada anlatılanları anlamaya. Hani ben bütün acımı adalet arayışıma aslında dönüştürdüm. Hani benim yaşıtlarım, ben yirmi yedi yaşındaydım. Ben karakolun önünden geçmemiş insandım. Hayatım boyunca ben karakola gitmemiştim. Ailem de aynı şekilde, bunların hiçbirini ben bilmiyordum. Benim yaşıtlarım A V M'lerde gezerken, sinemalarda, tiyatrolarda ben <laughs> adliye koridorlarında geziyordum. Ama bu sonucu hiçbir şekilde hak etmedik. Gerçekten yani ben kuzenimin mezarına rahatlıkla gitmek istiyorum ya. Adalet yerini buldu kardeşim. Bunu demek istiyorum. Yani biz gayet mutluyduk ya. Benim yaşam dolu, hayat dolu üniversite sınavına hazırlanıyordu benim kardeşim.